Galatasaray'da milli ara sonrası zorlu karşılaşmalar var. Beşiktaş derbisiyle dönecek milli aranın ardından lige Galatasaray. Sonrasında bu zorlu fikstür sürecinde iki Bayern Münih maçı var, Hatayspor maçı var, Rize maçı var, Kasımpaşa karşılaşması var. Bu biraz dikkat çekici bir fikstür olarak görülüyor Suat. Bayern Münih'ten bu arada sakatlık haberleri geliyor. Yine United'da olduğu gibi bu bizi tabii sevindiriyor, kimse sakatlık yaşamasın ama biz tabii kendi temsilcimiz açısından baktığımızda bizim beklediğimiz haberler bunlar.
Orada da Kim Min-jae'ye dönecekmiş. Onu da bilgisini vereyim. Hani Galatasaray maçında sahada olabilirmiş. Galatasaray zor bir fikstüre başlıyor ama şöyle bir artısı var. Hep ne dedik, Galatasaray kötü başladı, gelişmesi lazım vesaire. Bu sürecin ardından geçen seneki tarihlerle de az çok uyuşuyor. Çıkışa geçeceği zamanlar bu dönem. İşte bu süreçte Beşiktaş maçıyla başla, orada kazanarak başlarsa Bayern Münih maçlarını bir kenara ayırıyorum. Yani onlar çok futbolun gerçeklerini yansıtacak maçlardı. Yani iki maçı da tertemiz kaybedebilirsiniz de. Ama o süreçte ligden kopmamak, ki Şampiyonlar Ligi, Avrupa oynayan takımlarımızın hep problemidir. Bir tarafa odaklanırken ligi elden kaçırırlar. Burada ligi kaybetmezseniz Beşiktaş maçı sonrasında galibiyetler devam ederse Bayern maçlarını bir şekilde telafi edersin. Manchester'ı yendin. İçeride yenebilirsin, puan alabilirsin. Kopenhag da aynı şekilde. Bu süreçte bence lige ayrı bir konsantrasyon lazım. Yani Bayern'i yeneceğiz diye diğer maçları düşünmemezlik etmemek lazım. Bir de başta Ziyech olmak üzere nasıl dönecekleri çok önemli. Yani Ndombele takıma yerleşecek mi? Şimdi o da bir havada duruyor hala. Manchester maçında biraz girdi, bir şeyler yaptı ama daha net değil. Diğer tarafta Tete'nin bence daha fazla skor anlamında bir katkı vermesi lazım. Çünkü şu anda çok Tete'nin performansını övecek durumda değiliz. Icardi bildiğimiz gibi, Kerem zaten öyle. Zaha ben beklenenden daha olumlu döndüğünü düşünüyorum. Daha fazla katkı veriyor. Ama öncelikle bir net 11'i ortaya koyup, yani Ziyech oynamıyorsa Kerem'le o 10 numarada, Tete ise Tete, bunu bir yerleştirip bu zorlu fikstürü, çünkü 3-4 günde bir maç yapacak Galatasaray. Orayı bir kademeli kademeli net bir şekilde atlamak lazım.
Emre, bu sürece Galatasaray nasıl başlayacak? Özellikle Galatasaray'da da performans anlamında ve sakatlıklar anlamında işte Ziyech örneğini verdi Suat Umurhan. Dönüşü nasıl olacak? Bu dönemi nasıl geçiriyor Galatasaray?
Ya şimdi genel olarak şöyle bir yorum, şöyle bir düşünce var. İşte Ndombele, Ziyech toparlanacak ve takım tam haline gelecek. Bu tabii ki önemli bir şey ama bence Galatasaray adına asıl kritik, yani milli aranın en olumlu tarafı şu. Mauro Icardi Temmuz sonundan beri aralıksız 90 dakika oynuyor. Sacha Boey çok az tatil yapabildi. Sürekli 90 dakika oynuyor. Torreira'nın üstünde çok büyük yük vardı. Kerem'in üstünde çok büyük yük vardı. Onların bir soluklanacağı bir ara aslında. Tabii Kerem milli takıma da gidiyor ama arada birkaç günlük en azından bir dinlenme süreci olacak.
Bunu şu yüzden söylüyorum. Şimdi Ndombele zaten bir aydır takımla antrenman yapıyor. Yani Ndombele'nin artık eksiği antrenman değil. Onun maç ritmi yakalaması gerekiyor. Yani milli ara Ndombele çok iyi gelecek bir şey değil. Onun oynayarak devam etmesi gerekiyor. Ziyech için de benzer bir durum var. Ziyech Fas milli takımına gitti. Bu biraz tartışma yarattı haklı olarak. Çünkü son 3 maçta Galatasaray'da oynamıyor. Milli takıma gitti ama gelen bilgi, yani şimdi Hakim Ziyech Fas milli takımı için çok önemli. Fas milli takımı da Hakim Ziyech için çok önemli. Ayrı bir duygusal bağ var. Mesela yakın zamanda şunu hatırlıyorum. Şenol Hoca'nın milli takım teknik direktörü olduğu dönemde zaman zaman Emre Belözoğlu oynamayacağı zamanlarda bile milli takıma çağrılıyordu.
Evet.
O atmosferi oluşturabilmek için. Ziyech'in çağrılması da sanki biraz böyle gibi. Çünkü pek oynayabilecek gibi gözükmüyor. Dönüşünde Galatasaray'da hazır hale gelmesi planlanıyor. Onun dışında da dediğim gibi çok kritik bir fikstür var. Ama yani Suat bence çok önemli bir yere temas etti burada. Galatasaray geçen sene Icardi'nin ilk oynadığı maç 15 Ekim'de falan. Kayseri maçında oynamıştı yanılmıyorsam. Şu anda Icardi artık bu haftalarda sezonun bu dönemine geldiğimizde neredeyse %100'üne gelmiş olacak. Zaha Galatasaray'ın en önemli silahlarından biri. Herkesin kafasında şu vardı Zaha o sakatlık sürecini yaşarken. Manchester United maçında bu adam hazır olur. Oldu. Devamı da bu şekilde sürecek gibi gözüküyor. Ama mesela geçen sene bu zamanlarda Galatasaray yavaş yavaş ideal 11'ini bulmaya başlamıştı. En son Rashica'yı monte etti Okan Hoca ilk 11'e. Galibiyet serisinde de mecburi değişiklikler dışında hep öyle gitti. Bu sene ben o kadar istikrarlı bir 11 olacağını düşünmüyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde zaman zaman hamleler yapılacak, onun dönüşünde rotasyonlar olacak. Mesela Bayern Münih maçında yine Manchester deplasmanında olduğu gibi o Kaan Torreira ikilisi yerleşti gibi duruyor. Yani Ndombele ilk 11'de oynamaz o maçlarda. Onun yine ritim bulması için lig maçlarında oynamasını bekleyebiliriz ama mesela Beşiktaş maçında Ndombele'yi 11'de görebiliriz ama Bayern maçında Kaan Torreira ikilisiyle merkezi tutacak gibi Okan Hoca. O formül biraz daha devam edecek Galatasaray'ın zorluk seviyesi yüksek maçlarında.
Şimdi bir de Galatasaray'da yol ayrımı, işte orta sahadan bahsediyoruz. Orada bir Oliveira alternatifi var Galatasaray'ın ama Ocak ayındaki transfer döneminde yollar ayrılabilir. Tıpkı Nelson'da olduğu gibi Oliveira'yla da. Ve kadroda kullanılmayan isimler de, yeteri kadar şans bulamayan ya da o performansa erişemeyen isimler de var. Bunlarla ilgili devre arasında bir tasarruf olacak mı yönetimin ve hocanın? Bu da merak ediliyor.
Bence net bir şekilde olur. Ben bunların arasına Bakambu'yu da eklerim.
Evet.
Çünkü mesela geçen sene dönelim biraz. Seferovic hiçbir şey yapamıyordu. Icardi geldikten sonra zaten kulübeye gitti. Galatasaray yönetimi kolay kolay bir yönetimin almayacağı riski yaptı. Hop hemen biletini kesti. Daha kiralık oyuncu devre arasında kiraladı. Yani öyle bir formül bunlar. Bakambu'ya da Galatasaray'ın çok fazla tahammül etme gibi bir lüksü yok. Yani Icardi bir problem yaşadığı anda, ki sizi sırtlayan adam Icardi şu anda, onun yerini doldurmanız şart.
Bakambu, Icardi %100 diyorsak Bakambu %10'larda, yani oynadığı maçlarda hiçbir katkı veremiyor gerçekten. Ben Halil de aynı şekilde, yani tamam bir pres yapıyor, basmaya çalışıyor ama o son vuruşlar falan Icardi'nin yanından yarısından geçemiyorsunuz. Oraya bir takviye gelebilir. Oliveira oynamak isteyen bir oyuncu. Gerçekten hani iyi bir karakter aslında, iyi bir futbol karakteri. O gidebilir. Mertens'i de bunun yanına eklerim. Çünkü onda da böyle bir hani kafa karışıklığı var. Çünkü sezon sonunda futbolu bırakacak mı, bırakmayacak mı? Sezon sonu futbolu bırakacaksa Mertens bence devam eder ama yeni bir kariyer planlamasına geçecekse de Mertens de devre arasında uygun bir şartlarla o da takımdan ayrılabilir.
Emre.
Mertens futbolu <laughs> bırakacak sezon sonunda.
Ha yani o asıl.
Ya bir yere gitmez. Çünkü sezon başında da vardı.
Hı hı.
İşte Arabistan'dan, Dubai'den teklifler.
Evet.
Yani çok net yakından biliyorum.
Hı hı.
Mertens'in planı hatta geçen sezon sonunda futbolu bırakmakmış. Yani Galatasaray'da şampiyon olup futbolu bırakmak istiyordu. Ama işte opsiyondan dolayı sözleşmesi uzadı. O da kendisini iyi hissediyor. Ben yani bu seneki rolü de bence iyi oldu yani. Mertens çok büyük kalite ve zaten şu andaki sıkıntı Mertens keşke 31-32 yaşında olsa da 90 dakika izlesek.
Evet.
Ama fiziksel kapasitesi tabii ki o oyunu 90 dakika oynamaya yetmiyor. 30-35 dakika yani geçen sene Mata'da hayal edilen şeyi bu sene Mertens yapacak gibi. Oliveira konusunda seninle çok aynı düşünüyorum. Zaten yaz döneminde de Galatasaray 8 numara transferi yapacak, çok kariyerli oyuncu gelecek konuşmaları yapılırken Oliveira'nın da düşüncesi ben yedek kulübesine düşersem o zaman ayrılmayı düşünebilirim şeklindeydi. Çünkü geçen sene biz hep son zamanlarıyla hatırlıyoruz. En azından taraftarlar öyle değerlendiriyor ama Galatasaray'ın ulaştığı kalitede özellikle büyük maçlarda kurduğu üstünlükte Oliveira'nın çok büyük etkisi vardı. Son dönemde fiziksel olarak biraz düştü belki ama kaliteli bir oyuncu. Aynı zamanda da takım içinde hem çok sevilen hem liderlik vasfı da olan, yani takım içerisinde o takımın önde gelen birleştirici unsurlarından da biri olan bir oyuncu. Ya bir tatsızlık çıkaracağını düşünmüyorum ben Oliveira'nın. Ama profesyonelce benle ilgili düşünceniz buysa ben o zaman kendime başka bir yol çizeyim diyebilir devre arasında. En olası isim o gibi gözüküyor. Tabii bir de şimdi Nelson gündemimiz var. Bundan sonra biraz onunla meşgul olacağız gibi duruyor.
Ve Icardi konusunda ayrıca bir parantez açalım ki açtı aslında Suat. Devre arasında o mevki, evet Bakambu var, Halil Dervişoğlu transferi gerçekleşti. Ama Allah korusun hani Icardi'nin cezalı olduğu, ufak bir sakatlık yaşadığı, yol kazalarının olduğu karşılaşmalar olabilir. Allah korusun değil mi de Galatasaray taraftarı kızmasın. Ama bu durumlarda işte onun yerini doldurabilecek isimler mi bu isimler? Bu konuda Galatasaray taraftarının biraz aklı karışık.
Valla benim de düşüncem şu. Icardi'nin yerini doldurabilecek bir oyuncu zaten Galatasaray tarihinde 2 tane 3 tane falan var yani. O 115 yıllık tarihte Icardi ile aynı seviyede diyebileceğimiz 2-3 tane oyuncu var zaten.
Yanına yaklaşabilecek diyeyim ben. <laughs>
Ya şimdi bazı oyuncular çok ayrı bir seviyede olduğu için yani daha önce Real Madrid'de Benzema'nın da kendine yakın bir yedeği yoktu. Yani Cristiano Ronaldo'nun da kendine yakın bir yedeği yoktu. Bence yani bu çok doğru bir bakış açısı değil bence ama tabii ki bir tane daha böyle güvenilecek bir isim arıyor Galatasaray taraftarı da, yönetim de bunu düşünüyor. Zaten Bakan bu da bu düşünülerek alındı ama o sinyalleri veremedi. Şimdi kaleciler için de forvetler için de aslında benzer bir şey var. Yani maç ritmini yakalamaları gerekiyor. Şimdi biz Bakambu ile ilgili eleştiri yapıyoruz ki sahada bir şey göremedik. Tabii ki eleştirilecek ama Bakambu'nun bir maç ritmi yakalama durumu da söz konusu olmadı. Icardi çok geçen sezonki gibi başlasaydı belki biraz oynayabilirdi. Mesela Seferovic'ten şöyle ayrılıyor. Seferovic'e şanslar geldi.
Değerlendiremem.
Yani kendini gösteremedi hatta Seferovic as forveti olarak başladı Galatasaray'ın. Beklentileri karşılayamadı. Bakambu'ya aynı şanslar gelmedi çünkü Icardi 90 dakika oynamak istiyor. Yani çıkmak istemiyor zaten oyundan. Son ana kadar kalmak istiyor. Halil konusunda da mesela Halil'i biraz daha sanki forvet alternatifi değil de işte Kerem'in yerine hem de yerli oyuncu olduğu için kanatlarda da kullanılabilecek, son 15-20 dakika 10 numaraya da atabileceğiniz bir oyuncu olarak görüyor teknik heyet. O yüzden bir rotasyon içinde bir değeri var. Ama yani Bakan bu konusunda tabii ki performansa katılmakla birlikte ben çok yeni bir hamle olacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten orada Icardi var. 90 dakika oynuyor, kendine iyi bakıyor. Allah korusun yani sakatlıktan tabii ki.
Peki Suat, Barış Alper Yılmaz'ı da bu denkleme dahil edebiliriz. Öyle performanslar sergiliyor ki zaman zaman işte kanat forvet konusunda da bununla ilgili yorumun ne olur?
Barış Alper yani Manchester'da devleşip Antalya'da duran, çöken öyle zikzaklarla dolu bir oyuncu.
Evet.
Aslında çok fazla şey beklemediğinizde, yani sorumluluğunu net ortaya koyduğunuzda Barış senin işin bu, bunu yap, temiz yap dediğiniz zaman harika performanslar sergiliyor. Geçen sene derbilerin kahramanıydı. Ama bunda teknik kapasitesi gol becerisiyle değil. Fizik gücü, pres gücü, maç azmi, motivasyonu farklı özellikleriyle zaten bu işleri yaptı. Gene öyle devam ettiği maçlarda harika performans ama ya ben bir ekstra yapayım, bir de gol atayım mı, bir de şu işi yapayım mı dediği anda Barış'ın performansı düşüyor. Evet, bu denkleme dahil ederim. Icardi konusunda mesela Icardi olmadığında Barış Alper'i zaman zaman kullanırsın ama son vuruş bekleyemezsin. Bakan bu olmadığında, yani Bakan bu tutmadığını gördüğümüzde mesela Mertens'i orada biraz kullanabilirsin. Bence Galatasaray'ı bir süre kurtarır öyle de Mertens.
Çok teşekkür.